Hatice dünyadan göçeli 1918 gün oldu bu. Tabi nasıl da saymam. Nasıl da saymam. Sayılmayacak bir Hatice değil ki. Anam diyor ki oğlum sana bu kız isteyek diyor. Ben diyorum ki ana o kız kapkara ben almam diyor. Oğlum akıllı ol diyor. Bunu alak diyor. Bunda alan olur mu la dedim. Vallahi böyle. Bunda alan olur mu la dedim. Menekşeymiş bilmemiştim ben. Biz sarı çiçeği görürmüştük. O menekşeymiş. Nikahımıruhlarâlemindekıymışlar. Orada Hatice'mi bana vermişler. 51 yıl bize sınır koymuşlar. Günü gelincike gitti Hatice. Mevsimimiz bahar değil güzüdür.